Herkese merhaba arkadaşlar. on yedi Nisan Cumartesi Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da yedi tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. İkinci koşuyla beraber saat iki buçukta da Ankara'nın altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz programında koşacak ki akşam arkadaşlar İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani e, akşam programında e, İzmir koşacak, gündüz arkadaşlar Ankara var. Ankara'nın altılısı da ikinci koşuyla beraber saat iki buçukta başlamış olacak. Şartlı iki bir koşu var ki dört ve yukarı Araplara iki bin yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz bu koşu için arkadaşlar dokuz tane safkan bir araya geliyor. Söylediğim gibi günün altılısında başlangıç ayağına sokulan bu koşu için iki numaralı Atlı Bey e, tabii çok formda bir safkan. Özellikle son yarışında çok etkin bir yarış yaptı. Safkan bir ara vermişti. Ara sonrası sonundan bir önceki yarış yani e, tabela dışında kaldığı bir koşusu vardı. O koşuda e, bir nefes açması oldu. Bugün için yani bir önce sonraki önceki koşusu için zaten çok etkili bir yarış yaptı Safkan. Çok da kolay kazandığı bir yarış izledik. Oldukça formda gözüküyor. E, bugün için zaten jokey üzerinde Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak olan Safkan hem grubun müsaitliği hem de performans olarak gruptan biraz daha ön plana çıktığını söylemek lazım. Yani iki numaralı Atlı Bey'den ben Gökhan Kocakaya idaresinde arkadaşlar iyi bir koşu bekliyorum. Ama rakip hanesinde dört numaralı Akağaç'tan yine Ayhan Kurşun idaresinde iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Safkan özellikle bu mesafeleri seviyor. Kilo avantajı da var Safkan'ın rakibine nazarında. O yüzden iyi koşacaktır ve yine bir numaralı Aşık Bey'i de Alican İnci idaresinde çok da ihmal edilmemeli diyorum arkadaşlar. Günün ilk ayağı için bu ilerlemiş yaşına rağmen değerlendirilmesi gereken bir diğer safkan olarak gözüküyor. Arkadaşlar günün ilk ayağı için dediğim gibi iki numaralı Atlı Bey'den iyi bir koşu bekliyorum. Hatta günün kazanan safkan olma noktasında çok şanslı görüyorum ama rakip arama noktasında dört ve bir numaralı safkanlar arkadaşlar günün ilk ayağı için biraz daha ön planda görebiliriz. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre mesafe kumda start alacak. on bir tane safkanı start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanı da kuponumda arkadaşlar yalnız bırakacağım ki bu da on numaralı Çiftçi olacak. Safkan bilindiği gibi startını sentekte koşmuş. Ekürü avant ekürüsüyle beraber start aldığı koşuda ekürüsüne geçilmiş ve ekürüsüyle beraber bir iki bitirmişlerdi. O gün için yine üzerinde Özcan Yıldırım vardı. Safkan yarışı her yerde hakimdi zaten ama dışarıdan gelen ekürüsünün biraz da Özellikle viraj üzerinde biraz da ekürüsünden faul yemesine rağmen ben çok etkili yarış yaptığını düşündüğüm safkanı notlarım arasında almıştım. Bugün için çok müsait bir grup yakalamış. Kaliteli safkanın ben bu grubu kolay geçmesini bekliyorum. Yani günün ikinci ayağında on numaralı Çipçe'yi e, özellikle bölgenin ve son zamanlarında formlu jokeyi Özcan Yıldırım idaresinde arkadaşlar kolay kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi günün ikinci ayağında on numaralı Çipçe bende geçilmez gibi gözüküyor. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on dörtte bir koşu var ki dört ve yukarı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz ki sekiz tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar günün bu ayağı. E burada tabi özellikle tabi startla beraber hem de saf, az safkanın bulunduğu bu koşuda arkadaşlar iki numaralı Feyman abi öne düşecektir büyük ihtimalle. Safkan bilindiği gibi genelde tempoyu belirlemeyi seviyor ama burada tabi rahatsız edecek birkaç tane safkan var. O yüzden ben sonlarda etkili gelmesini bekledim ve uygun kilosu da olan yedi numaralı Nal Koşan'dan iyi bir koşu bekliyorum. E, bu safkanın dediğim gibi uygun kilosu var. E, sonlarda etkili de bir sprinti var. E, bomboş da köylü start alıyor. Ali Kaçmaz da bu işleri iyi yapıyor. Sonlarda sert gelmesini bekliyorum. Yani yedi numaralı Nal Koşan'dan ben etkin bir koşu bekliyorum arkadaşlar günün bu ayağında. Yine dört numara Roşnik'ten de yine benzer bir sprint gelebilir. Akın Sözen idaresinde ağır kilosuna rağmen. Yani dört ve yedi numaralı safkanlar bende biraz daha öncelikli ama dediğim gibi iki numaralı Feyman abi de önde çok boş bırakılması durumunda yarışı bitirebilir arkadaşlar. Yine bu safkana da şans vermemiz doğru olacak gibi gözüküyor. Ben özellikle yedi diyorum. Rakip hanesinde ise arkadaşlar dört ve iki numaralı safkanlardan günün bu üçüncü ayağı için iyi koşu gelmesini bekliyorum. Günün arkadaşlar dördüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı beş bir koşu var ki dört ve yukarı İngilizleri iki bin iki yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. altı tane safkana start alacağı bir koşu olacak. E, safkanın bir arası var. Yani üç numaralı Kingsman'dan bahsediyorum. Özellikle bu tarz uzun mesafe yarışlarında bilindiği gibi geçen sene özellikle E, Gazi'ye de çok da şanslı girmişti. Önemli bir safkan. E, safkan zaten uzun vadede kendinden sıkça söz ettirecektir. E, büyük ihtimalle e, önümüzdeki bu yazda da yani özellikle bu tarz uzun koşu ve çim yarışlarında adını sıkça duyacağımız bir safkan olacaktır. Ben Kingsman'dan iyi bir koşu bekliyorum. Verdiği araya rağmen iyi yerlerde bakılan safkanın Özcan Yıldırım idaresinde iyi koşacaktır diye düşünüyorum ama tabii nefes yolundan etkilenmesi durumundaki uzun mesafe bir yarıştan bahsediyoruz. En azından e, biraz daha erken yarışlar gören iki numaralı Demirkurt'un e, bu mesafede denenebileceğini düşünüyorum. Yani üç ve iki numaralı safkanlar ben de biraz daha öncelikli arkadaşlar bu iki safkanı muhakkak değerlendirin ki ben zaten bu iki safkanın dışına da çıkmasını açıkçası çok beklemiyorum günün dördüncü ayağını. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şartlı dört bir koşu koşacak. Dişilere has olacak bu koşu. dört ve yukarı Arapları bin beş yüz metre mesafe kumda start alacak. yedi tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. altı numaralı Samberg önemli bir safkan. Gökhan Kocakaya idaresinde iyi de uyum yakaladılar. İyi de yarışlar sergiliyorlar. E, son iki yarışı da iyi koştu ama bir türlü kazanamayan safkan o şanssızlığı bugün için kırabilir arkadaşlar. Samberg'i muhakkak ihmal edilmemeli. Kuponlarda şans verilmeli. Özellikle bu safkandan ben iyi bir koşu bekliyorum. Bu safkana rakip arama noktasında formda safkanlardan üç numaralı Mavi Bahar'dan iyi bir koşu gelebilir ki bir Özgün An temsilcisi zaten beklentinde olduğu bir safkanlık. Son yarışlarında bunu da ortaya sahaya döküyor.
iyi yarışlar çıkartıyor. Aprantisi Merkür Kabaslan idaresinde değerlendirilmeli. E, iki numaralı Köçek bu tarz gruplarda bir Kaysber temsilcisi olarak e, sever bu tarz mesafeleri. Muhakkak Ahmet Çelik idaresinde ağır kilosuna rağmen denenmeli diye düşünüyorum. Yani bu safkanlara biraz daha ön planda şans verebiliriz arkadaşlar. Yani özellikle altı numaralı Sandberg'den iyi bir koşu bekliyorum. Rakip arama noktasında üç ve iki numaralı safkanlar biraz daha ön planda gözüküyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar Ankara Barosu koşusu kupalı bir koşu, kısa vade yedi dişilere has olacak ve üç yaşlı İngilizleri bin altı yüz metre mesafe çimde bir araya getirecek bir koşu olacak. on üç tane safkan start alacağı bu koşu günün yine e, zor, aynı zamanda çok da zevkli geçmeye aday koşulardan, koşulardan biri arkadaşlar. Bu senenin e, dişi gruplarında özellikle ismini sıkça duyacağımız önemli safkanların bir araya geldiği bir grup üç yaşlı da. E, tabii dengeli bir grup. Özellikle tabii burada kendini kanıtlamış bir safkan var. Bu da bir numaralı Macao. Ahmet Çelik idaresinde start alacağı bu koşuda büyük ihtimalle de favori çıkacaktır safkan gibi gözüküyor. Çünkü en azından daha sert ve önemli gruplarda kendini test etmiş bir safkandan bahsediyoruz ki oldukça da son yarışlarında formda gözüken bir safkan ama tabii burada potansiyel olan e, çıkış yarışları yarışı olarak değerlendirilebilecek önemli safkanlar da var. Bunlardan biri sekiz numaralı Meninam. Son startını kazanan safkan bugün Gökhan Kocakaya idaresinde iyi koşacaktır. Son startını çok beğendim. dört numaralı Gio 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 arkadaşlar. Hışman çizgi idaresinde yine bence çok ihmal edilmemeli. beş numaralı Heart of Hüsnü yine bir Luxor temsilinden bahsediyoruz ki Saadettin Boyraz idaresinde iyi koşu çıkartabilir. yedi numaralı Mandalorian yine Özcan Yıldırım'la ekürüsü avantajı da olan safkandan yine iyi bir koşu gelebilir arkadaşlar. Dediğim gibi günün son ayağı biraz daha e, zor geçer gibi gözüküyor. Yani dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum. E tabi kağıt üzerinde birkaç safkan çok ön planda gözükse de dediğim gibi bütçemiz dahilinde biraz daha fazla atın yazılmasının gerek olduğunu düşünüyorum. Ben özellikle tabi bir numaralı Macao'nun biraz daha şanslı olduğunu düşünsem de rakip hanesinde dört, beş, yedi ve sekiz, hatta dediğim gibi birçok safkana günün son ayağı için arkadaşlar şans verilebilir gibi gözüküyor. Arkadaşlar benim e, Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese bol şans diliyorum.